Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba Osman abi.
Merhaba, merhaba arkadaşlar, selam.
Abi seni bir tanıyalım, sonra şu güzel keyifli kuşlarınla birlikte bir sohbet edelim, olur mu?
Olur tabii Ferhat'cığım, ben emekli bir abiniz olarak uzun yıllardan beri, çocukluğumdan beri kuşlarla ilgileniyorum. Hem kanarya hem güvercin. Şimdi kanaryalarımızdan sohbete başladık. Emekli olduktan sonra işte geldik, Urla'ya yerleştik. İstanbul'un gürültüsünden kaçtık. Şimdi burada doğada yaşamaya çalışıyoruz ama bir taraftan da sağlık sorunlarımız da var. Onlarla da uğraşıyoruz tabii ki.
Allah yardımcın olsun. Çok güzel kuşlarım var abi ya.
Sağ olasın.
Hepsi böyle yumurtaya oturmuşlar. Tam böyle dönemi galiba.
Evet, tam mevsimi şimdi. Evet, yavru mevsimi başladı. Burada bakariler var.
Şimdi bu üstteki sarıdan başlayalım. Çok, çok güzel bir,
O bir baba ama gözleri görmüyor onun. O yoğun bakımda ama öter. Çok tatlıdır. Lancashire.
çok fizikli bir kuş diğerlerine göre.
Evet, evet o Lancashire. Aşağıdakiler bakari.
Sen de özellikle bu bakari dediğimiz kuşlardan gördüm.
İşte evet o bakari.
Şöyle bir yaklaştırayım arkadaşlara. Renklerini bir görsünler. Biraz tedirgin oluyorlar değil mi bizden?
O kadar olacak kanarya tabii, güvercin gibi değil. Biraz zıplıyorlar kamerayı görünce.
Yine burada bakiri değil mi bunlar?
Orada bakari, evet, o işte fazla erkek. Onu dişi kalmayınca onu bir kulaya attık. Bakalım nasıl yavruları olacak. Dişi kula, bakari olan erkek.
Eşleri sen seçiyorsun.
Eşleri biz seçiyoruz.
Burada
Bu eski bir babamız. Onun da böyle ufak bir sorunu var boğazında tüyleriyle ilgili olarak ama erkek, ona da bir beyaz eş attık. Bakalım nasıl olacaklar. Malta bunlar. Kırık kuşlar. Bakıcı.
şu an yumurtada yatıyor.
Yumurtada yatıyor. Evet, kendi yumurtalarını belki yuvada da bir şeyler vardır.
Arkadaşlarla paylaşalım. Hoppa. Yeni yeni başlamış.
O var bak, varmış yumurtası.
Yeni başlamış.
Evet. Şunlar Isabel takım. Bunlar.
Onlar da yumurtada dur.
Bunlar da yumurtalı. Evet. Bunun 4 tane yumurtası vardı. Belki 5 olmuştur.
Arkadaşlarımla paylaşayım. Yumurtayı kaldırmayacağım, rahatsız etmeyeceğim. Ama şöyle yatış şeklini göstereyim. Isabel dediğimiz kuşlar.
Isabel, evet.
Irklara da hakimiz Osman abi.
Olacak o kadar.
Çok yakışıklı. Ötümlerde en çok hangisini beğeniyorsun abi? Şimdi sırasıyla kuşları gezerken.
En güzel bakırı yaratıyorlar. Bir de şurada Five Fancy'lerim var. En küçük kuşlar onlar.
Fancy.
Five Fancy ama çok güzel öterler ve taklit yetenekleri var onların. Papağan taklidi yaparlar. Değişik bülbül ötüşü yaparlar. Yani ortamda ne varsa onu yapabilirler.
Ne duyarsa onu alıyor. Çok güzel abi.
Ve çok güzel. Bak görüyorsun. Dişi erkek beraber yumurtada oturuyorlar.
Abi bu çok tatlı ya.
Bunlar Five Fancy.
Küçükler zaten. Şöyle rahatsız etmeden göstermek isteyeceğim.
Küçük yapıları onların küçük. Evet.
Allah'ım.
En makbul kuşlardandır onlar da. Meraklısı çok sever. Meraksızı da anlamaz, küçük kuş bunlar der ama ötümü çok berraktır, çok güzeldir.
Çok tatlı.
Evet.
Şey gibi böyle arka kısmı kısa.
Evet.
Kendisi böyle ufak topaç gibi.
Bak bir takım da burada var Ferhat'cığım aşağıda. Onlar aynı ırktan iki takımım var zaten.
Yine aynı ırktan.
O da bir tane yumurta yapmış. Şimdi tamamlayacaklar onu. İki takım eş.
Yeni yumurtlamış.
Evet.
Göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Olabildiğince idare edin. Zor şartlar.
Dur ben yardım edeyim sana.
Çok güzeller abi ya.
Bunlar da Five Fancy.
Burada tabii ötmeye başladılar mı sabah bunun keyfinden geçilmez.
Evet. Oo. Bu şu tünekte duran malta kırma bir kuş.
Buradakiler
Bunlar da fazlalarım benim şimdi erkek. Bu da Raza, İspanyol Raza. Buna dişi bulamadım. Yalnız kaldı garibim. İspanyol Raza da özel bir ırktır. Küçük ama farklı renkleri de oluyor. Dişisi olmadığı için yalnız kaldı. Dur bakalım belki daha sezonu yeni başladık. Denk gelirse ona bir dişi bulursak atarız. Hazır erkek. Bak yukarıdaki senin biraz önce baktığın baba ötüyor.
maşallah. Şimdi bilerek bekliyorum o ötünce ötüşünü duysun arkadaşlar diye.
Hmm.
Çok güzeller abi ya. Yine burada bir takım daha şöyle
Orada da gene Bakari ve Isabel var. Onları da öyle denkleştirebildik.
burada bak.
Bunlar tam Bakari, bir takım.
Çok güzeller. Yumurtadan kalktı bizi görünce.
Yani yeter yeter öyle. Yeter orada.
Bunun 4 tane yumurtası var.
4 tane bugün yarın 5 tane olması lazım. 5 tane. Evet. 5, 5, 5, 5.
5'miş pardon.
Bugün yarın çıkacak onun yumurtaları. Ayın 15'inde yavruların çıkması lazım.
Abi çok güzel. Yuvayı kendileri örüyor değil mi?
Evet, malzemeyi koyuyorsun. Bak bu bunun gibi aslında.
Yani buraya
Bunlar da bakari. Bu biri tepeli. Yani kimi tepeli olmaz diyor. Kimi olur diyor.
bakır mi?
Oldurduk. Evet.
Olur. Nasıl olur? Şöyle benim bildiğim
Alayım mı?
şeyler var. Sen söyle. Tepeli ırklar, glosterler var. Onun bir üstleri var. Farklı olan. Onlarla bir eşleme yapılırsa tabii ki de olur. Olmayacak hiçbir şey yok. Bu da tepelisi.
Evet.
Gayet güzel bakiri olmuş.
Evet evet. Şimdi onları da eş yaptık.
Tepeli.
Bakalım yavru alırsak onlardan hem tepeli hem düz yavru çıkacak.
Ben
Biri kalın tüylü, biri ince tüylü.
de öyle düşünüyorum. Bunlar atacaktır o rengi.
Şimdi Bakari'de makbul olması için, yani üst sınıf olması için ayaklarının ve gagasının siyah olması lazım. Sırf rengi değil.
Ama bu tepeli bu vasfı taşıyor.
Vasfı var. Dişinin biraz bacakları açık renkli ama belki orada yavrularda farklı olabilir.
Değişecektir.
Olabilir. Zaten 5 tane yavru çıkıyor. 3'ü öyle oluyor. Diğerleri olmuyor. Sen bak bunlara bak. Bunlar Lancashire'lar. Bunlar.
Abi döndükçe kuş... Vay vay vay, tepeye bak. Abi çok güzel kuşlar var.
İşte bunlar Lancashire. Hepsi yukarıdan aşağı Lancashire.
Bunlar da yeni yeni yuva örmüşler. Şöyle göstereyim. Tepesi çok güzel. Çok hareketliler arkadaşlar, idare edin.
O tepeli babada da biraz bir şey var.
Görmede mi?
Annesinden gelen yok. Yörmede değil. Yani Lang'la York karışımı gibi bir şey var.
İri bu kuş. O da fizikli.
İri tabii. Yukarıdakiler saf, ikisi de saf kan.
Bunlar Yorkshire değil mi?
Lang.
Lang mı geçiyor?
Lancashire. York yok bende. Hepsi Lang. Sadece biraz önce gösterdiğimde hafif bir şey var. Kanında bir Yorkluk var. Yani öyle söyleyeyim.
Şöyle yapayım arkadaşlara daha iyi göstermek için. Emek sarf ediyorum.
Bunların da yumurtaları var.
Maşallah.
Bunlar bir tepeli bir düz eşe atılıyor. Yavrularının işte yarısı düz yarısı tepeli oluyor. Normalde yine Lancashire'da derecelendirme yapılırken sarı ve beyaz olması gerekiyor ama böyle bir Ağraş veya Beşiktaşlı olup da eşe atıldığında yavrular daha iri oluyor. Düz renk yavru çıktığı zaman yarışmalık yavru oluyor onlar.
O zaman sağdaki yarışmalık vasfı taşıyor.
Bunlar sağdaki yarışmalık vasfı taşıyor aslında ama işte onda bileziği yok mesela. Şimdi bunlara şey yapıyor.
Bunlar bilezikli buradakiler.
Ha pardon, onda bilezik var. Evet.
Buradaki bilezikli. Bilezik sana bağlı değil mi? Sen takıyorsun.
Ben de bana bağlı. Şimdi sen benim pazar günü derneğe gelip yeni bileziklerimiz gelmiş. Onları almamız lazım. Bir de gidebileceğim, gidemeyeceğim onu da bilmiyorum. Gidemezsek postayla isteyeceğiz, gönderir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Osman abim benim sevdiğim, çok değer verdiğim bir abim. Yaklaşık bir 5-6 senedir birlikte hem ticaret yapıyoruz kuşla alakalı, hem sohbet ediyoruz. Abim sağ olsun bizleri bugüne kadar hiç kırmadı, üzmedi. Çok da narin, kibar bir abimiz. Ticaretinde de ne kırar ne üzer. Üretimi çok sağlam. Özellikle güvercinde.
Güvercine şimdi onlara geçeceğiz birazdan.
Özellikle güvercinde müthiş üretim var. Hayvanları seviyor. En güzel şey bu değil mi abi?
En güzel bu.
Yani bunları sevmezsek
Hayatta en güzel olması gereken şey. Doğayı ve kuşları sevmek.
Sevmezsek keyfini alamayız, tadına varamayız. Ama sevdik mi her şey oluyor. Bak hayvanların önünde mamalarını gördüm, taşlarını gördüm. Bakın şöyle göstereyim, özel mamaları var arkadaşlar. Taşları, kumları, yuva yapmaları için özel şeyleri hepsi mevcut. Burada melezler var. Saka melezleri göstereyim. Burada da yine eş için.
Bunlar mozaik. Mozaik cinsi beyazlar.
Bunlar şanslı. Uçabiliyor kocaman yerde. O zaman yavru alırken kapatıyoruz.
Evet, çıkan yavruları sonra buraya alacağız.
Normal zamanda
Burada büyüyecekler.
rahat rahat büyüyecek burada.
Uçacaklar tabii. Bunlar da buradaydı. Eş zamanlı buraya alıyoruz. Yoksa orada karışıyorlar.
Çok, burada da yine abi baktıkça farklı güzellikler görüyorum.
Evet. Gloster. Gloster onlar.
Bunlar da gloster dediğimiz kuşlardan.
Evet.
Mini minnacıklar.
Minnak, biri tepeli, biri düz.
Epey çok güzel, bu tarafa gelmedi. Onu şimdi ben yakın çekmeye çalışacağım.
Onlarda yumurta var mı? Ben bugün bakamadım. Onlar da yuva yaptılar.
Bakayım. Yuvaları hazır.
Yuvaları hazır yapacaklar bugün yarın.
Bugün yarın kısmetse bebekleri olur. Çok güzel abi ya. Bunlar da yine rövanşta olan bir ırk değil mi abi? Gloster.
Gloster de tabii meraklısı sever bunları. Bunlar da hoş böyle sevimli bir ırk. Bunlar malta, bakıcı.
3 tane yumurtaları var.
Yumurta. O beşe tamamlar ona. Yeni yumurtladı bu hafta. Biri tepeli, biri düz. Artık onların altına lank yumurtalarını kaydıracağız veya işte kaydıramazsak ki onlardan da güzel yavru çıkar. Tepeli, siyah beyaz Beşiktaşlı yavru çıkar onlardan.
Renkleri güzel.
Baba yeşil, anne tepeli siyah beyaz.
Eline emeğine sağlık. Şöyle arkadaşlar daha görmediğim kafeslerde yine güzellikler görüyorum sırasıyla. Şöyle göstereyim. Yorum, beğeni sizlerde. Güvercin videomuzda bir sonraki bölümde izlemeyi unutmayın. Osman abi çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada ağırladın.
Rica ederim, rica ederim.
İşin gücün rast gelsin.
Sağ ol, eksik olma. Teşekkür ederim Ferhat'cığım.
Allah sağlık, sıhhat versin inşallah abi.
Sağ olasın.